Arkası yarın.
Pervin 7. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu, Eser Ünal Bolat, Senaryo Tayfun Türkili, Program Yönetmeni Haluk Kesim, Seslendirme Yönetmeni Yılmaz Meydaneri, Ses Kayıt Ahmet Atalay, Montaj Hasan Dinç. Köyünden İstanbul'a okumaya gelen Naci, fakültedeki kızların serbestliği karşısında şaşırır ve derslerini ihmal etmeye başlar. En yakın arkadaşı aynı evde kalan Taner'in ikazlarına rağmen Pervin'e aşık olur. Pervin zengin, şımarık ve hoppa bir kızdır. Hem Naci ile arkadaşlık etmekte hem de başka erkeklerle ilişki içindedir. Naci bu yüzden Pervin'e aşık Oktay'la kavga eder. Artık derslerle ilgisini iyice kesen Naci, fakültede yaramaz insanlarla da arkadaşlık kurmaya başlar. Her fırsatta öğrenciyi okul idaresine karşı direnişe sevk eden Soner adlı bir gençle tanışan Naci, daha sonra Soner'in zoruyla ve parasıyla öğrencilere broşür dağıtmaya başlayınca polis tarafından yakalanarak gözaltına alınır. Öte yandan Pervin yine gönülden gönüle, kucaktan kucağa dolaşmaktadır. Uzun zamandan beri Pervin'i seven ve onunla evlenmeyi hayal eden İlhami adında bir sanatçı, tatilini geçirdiği Londra'dan dönerek hasretini çektiği Pervin'in evine gider. Ancak o sırada Pervin Oktay'la odada baş başadır. Sevdiği kızı Oktay'ın kolları arasında gören İlhami, Oktay'la kavga eder, Oktay İlhami'yi döverek evi terk eder. Ama İlhami bu yüzden Oktay'a düşmanlık duymaya başlar.
Demek İlhami dün gece buraya geldi ha?
Evet küçük hanım.
Peki neden bana haber vermedin geldiğini?
Verecektim ama ben onun nişanlısı sayılırım. Bir şey söyleme, sürpriz yapacağım dedi İlhami Bey.
Sonra da odama girdi öyle mi?
Evet ama o sırada Oktay Bey yanınızdaymış. İlhami onu odanızda görünce kavga ettiler.
Aa, öyle mi? Kim kimi dövdü?
Galiba Oktay Bey İlhami Bey'e bir yumruk atmış. Sonra da kaçtı gitti zaten.
Peki. İlhami beni Oktay'la aynı şeyde odada gördü. Ha, öyle mi?
Görmez olur mu?
Ay lanet olsun.
Ama kabahat sende Kezban. İlhami'yi dün gece odama sokmayacaktın. Bak senin yüzünden şimdi aram açıldı onunla.
Ama küçük hanım, ben nişanlısı sayılırım dedi sizin için.
Orası öyle ama beni başka biriyle yakaladı. Herhalde artık nişanlısı sayılırım demez bir daha.
Çok üzüldüm küçük hanım.
Aman boş ver. İlhami olmazsa başkasını buluruz, ne yapalım? Memlekette erkek mi yok sanki? Hadi git bana bir bardak viski getir, içine buz da koy, tamam mı?
Sabah sabah mı?
Ay ben anama babama hesap vermiyorum be, sana mı vereceğim? Hizmetçi parçası ne olacak? Çabuk ne diyorsam onu yap. Koş viski getir bana hadi.
Kusura bakma Halim amca, imtihanım var. Bugün okula gitmek zorundayım. Sizi yalnız bırakıyorum ama...
Allah zihin açıklığı versin Taner. Sen beni düşünme, git evladım.
Siz ne yapacaksınız bugün? Yani isterseniz benim gelmemi bekleyin, size İstanbul'u gezdireyim.
Nesini gezeyim ki bu şehrin Taner? Benim oğlumu, aslan gibi oğlumun aklını başından alan bu şehrin neresini gezeyim ki? Hem bakarsın köye geri dönerim. Anana babana bir şey diyecek misin? Gidince söyleyeyim.
Biraz daha kalsaydınız Halim amca.
Bakarsın kalırım, belli olmaz. Hele önce bir cezaevine gidip Naci'yi bir göreyim. Bir derdi, bir isteği var mı onu bir öğreneyim.
Benden de selam söyle Naciye. Bir şeye ihtiyacı varsa yardıma hazırım Halim amca.
Olur, olur söylerim oğlum. Hadi sen git oyalanma, var git okuluna. Zavallı anam babam varını yoğunu senin için okuyup avukat olman için harcıyor. Naci, oğlum.
İnan suçsuzum ben baba. Oyuna getirdiler beni. Sakın beni terörist falan sanma baba.
Biliyorum, biliyorum oyuna getirildiğini. Taner her şeyi anlattı bana. Senin saflığından istifade etmişler evladım.
Oldu bir kere, ne yapayım?
Nasılsın cezaevinde? Günlerin nasıl geçiyor oğlum?
Allah hiç kimseyi düşürmesin buraya baba. Hapis yatmak hakikaten çok zor bir şeymiş. Sanki diri diri mezara konulmuş gibi hissediyor insan kendini burada.
Mahkemeye ne zaman çıkacaksın öğrendin mi?
1,5 ay sonra. Daha çok var baba.
Böyle elimiz kolumuz bağlı duramayız Naci. Seni kurtarmak için bir şeyler yapmalıyız yavrum. Hiç tanıdığın bir avukat var mı?
Yok, hiç kimseyi tanımıyorum.
Peki ne yapacağız öyleyse? Mahkemeye çıktığında seni kim savunacak Naci? Ben de burada kimseyi tanımıyorum.
Avukata gerek yok baba. Ben zaten suçsuzum. Hakime olanı biteni anlatacağım.
Ah cahil o.
Ah, gençliğine güvenip de başına işler açan oğlum. Hala kendi bildiğini okuyorsun. Bu gönlünü kaptırdığın uğruna hapislere düştüğün Pervin denen kızın babası seni cezalandırmak için en iyi avukatları tutmuş, haberin var mı?
Hı? Pervin mi? Yani Pervin benim hapse girmem için avukat mı tutmuş? Yok yok, inanmam buna baba.
Ha, ister inan ister inanma. O gün sen kendisine broşür vermek istemişsin, kız almak istememiş. Bunun üzerine birisi nasıl almazsın diye kızı bir hayli dövmüş. Kız da bu dövülme işini senden biliyormuş.
Ama olmaz. Onun dövülmesinde benim bir parmağım yok. Sonra Pervin nasıl olur da benim için böyle bir şey düşünebilir?
O ve onun gibiler senin gibi cahil ve zavallı erkekleri bir mendil gibi kullanıp kullanıp atarlar oğlum. Hala mı aklın başına gelmedi?
İyi ama baba.
Bak Taner'e, o derslerinden başka bir şey düşünüyor mu? Hangi mini etekli kız onu okulun yolundan döndürebiliyor?
Baba.
Efendim?
Baba, şu avukat tutma meselesini bir kere de Taner'le görüş ha. Onun mutlaka tanıdığı bir avukat vardır. Yoksa da bize yardım eder.
Ay, başım döndü ayol. Deminden beri dolanıp duruyorsun Pervin. Biraz otursan ya kızım.
Sizi ilgilendirmez anne. Dolanırım, otururum, benim bileceğim iş.
Ne oldu o beret arkadaşım? İlhami'ydi değil mi? Gelmedi mi daha? Güya dün gece havaalanına gidip karşılayacaktın onu.
Geldi. Gelmiş.
Ben niye görmedim? Bizim eve gelmedi mi?
Üf, bazen çok sıkıcı oluyorsun anne. Sana hesap vermek zorunda mıyım ben?
Benimle böyle konuşma Pervin. Kalbimi kırıyorsun ama.
O zaman sen de ahiret soruları sorma bana. Zaten canım sıkılıyor.
Sebebi ne can sıkıntının?
Sebebini sana açıklayacak değilim.
Küçük hanım, misafiriniz geldi, içeri alayım mı?
Kim geldi?
İlhami Bey.
İlhami mi? Aa, tabii tabii, hemen salona al, hemen geliyorum.
Bakıyorum da can sıkıntın hemen geçiverdi. İlhami'nin adını duyar duymaz yüzün kıpkırmızı oldu.
Sizi ilgilendirmez. Hem lütfen ben İlhami ile birlikteyken yanımıza gelip de beni rahatsız etme, tamam mı? Ah, hoş geldin İlhamiciğim. Nerelerdeydin? Türkiye'ye hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk Pervin.
Sen gidebilirsin Kezban. İhtiyacım olursa seslenirim sana.
Peki küçük hanım.
Aa, bak İlhami, sana karşı çok mahcubum biliyorum ama...
Öyle mi? Peki mahcup olmanın sebebini öğrenebilir miyim Pervin?
Ay o gün seni karşılamaya gelemedim. Çünkü daha önce tertip edilmiş özel bir gündü. Erteleyemedim.
Ben her şeyi biliyorum Pervin. Hiç kendini boşuna zahmete sokma.
Beni karşılamaya gelmeyebilirsin, önemli değil. Ama benim esas öğrenmek istediğim başka bir şey var.
Nedir o?
O gece odanda sana sarılmış, senden istifade etmek isteyen bir genç vardı. Bana yumruk atıp gitti. Onun kim olduğunu öğrenebilir miyim acaba?
Aa, öyle mi? Aa, okul arkadaşlarımdan biriydi. Önemli biri değil yani.
Önemli olmayabilir. Adı ne onun?
Pek hatırlayamıyorum. Çok kalabalıktı ev.
Oktay'dı değil mi o serserinin adı?
Evet, nereden biliyorsun adını?
Hizmetçin söyledi.
Kendi başına söz söyleme yetkisine ne zamandan beri sahipmiş benim hizmetçim?
Sakin ol. Benim yüzümden zavallıyı işten atmaya da kalkışma.
Buraya bunları konuşmak için mi geldin İlhami? Bunca ay yurt dışındaydın. Beni hiç özlemedin mi?
Dün gece seni özlediğim, seni sevdiğim için gelmiştim bu eve. Ama şimdi sana olan duygularımı iade etmek için geldim Pervin.
Ne dedi?
Dün geceyi ömrüm boyunca unutamam Pervin. Havaalanından buraya sadece seni özlediğim, seni sevdiğim için geldim. Anne ve babamı bile öpmeden hem de. Ama buraya gelip de seni bir başkasının kollarında hem de iğrenç bir şekilde görünce seni sevmemin ne kadar aptalca bir duygu olduğunu anladım.
Şaşırtıyorsun beni İlhami. İkimiz de zengin ve entelektüel ailenin çocuklarıyız. Nasıl olur da böyle kıskançlık duygusuna kapılırsın? Ayrıca benim kıskanç insanlardan hoşlanmadığımı da gayet iyi bilirsin.
Belki kaba olacak ama unutmaman için söyleyeyim. Bırak insanları, sadece domuz hariç diğer bütün hayvanlarda bile kıskançlık hissi vardır. Ama ben domuz değilim kızım. Ben bir insanım. Ve seven her insan gibi de sevdiğimi kıskanırım. Hoşça kal.
Dur gitme İlhami. Dinle biraz lütfen.
Konuşacak bir şeyimiz kaldığını sanmıyorum Pervin.
Aa, gitti. Beni terk etti. İlk defa biri beni terk etti. Kezban! Kezban neredesin? Çabuk buraya gel. Kezban!
Buyurun küçük hanım, beni mi çağırdınız?
Evet, seni çağırdım. Sen kendi başına benim arkadaşlarımın ismini bir başkasına söyleme cesaretini nereden ve kimden alıyorsun?
Ama ben kötü bir şey yapmadım küçük hanım.
Hala konuşuyor. Seni bu evden kovuyorum. Derhal eşyanı, döküntülerini topla ve terk et burayı. Hem de derhal.
Nasıl isterseniz küçük hanım. Yeter ki siz üzülmeyin. Ben şimdi giderim.
Utanmadan hala karşıma geçmiş konuşuyor. Defol diyorum sana. Defol!
Demek köye gitmekten vazgeçtin Halim amca.
Naciye avukat bulmadan gidemem ki Taner. Onu hapishanede gördüm, konuştum. Tanıdığım bir avukatım var mı diye sordum. Yok dedi. Sonra da Taner'e sor, o yardımcı olur dedi.
Merak etme Halim amca, buluruz bir tane.
Sahi mi? Tanıdığım bir avukatın var mı oğlum?
Yani yok ama sorar öğreniriz be Halim amca.
Ne dersin Taner? Naci'ye ceza verirler mi?
Vallahi hiç sanmam. Alt tarafı broşür dağıttığı için tutuklandı. Mahkemede hakim beraat ettirir.
İyi ama o Pervin mi ne? O kızın dövülme olayı var. Kızın babası avukat tutmuş. Naci'nin ceza yemesi için.
Ama Pervin'i Naci dövmemiş ki. Bir başkası dövmüş, şahitler var üstelik.
Ha, iyi. O zaman belki de hiç ceza vermezler Naci'me, değil mi?
Vermesine vermezler de yalnız avukat için biraz para lazım Halim amca.
Evet.
Burada avukatlar bedava kimseyi savunmazlar.
Çok para isterler mi Taner?
Bilmiyorum ama en azından bir 25-30 milyon isterler.
Pervin isimli oyunumuzun 7. bölümünü dinlediniz. 8. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.